Zaman sana hamd ederler ve bu sebeple bağışlanırlar. Onlar kim? Onlar Ahmet'in ümmetidir. Bak hayvanların sırtlarına. O zaman hayvan vardı, deve var. Şimdi ne var? Araba var, gemi var, uçak var, tren var. Siz bindiğiniz zaman arabaya, arabaya binme duasını okuyor musunuz? Bak bir defa bilmiyorsan Bismillahirrahmanirrahim de. Şöyle ezberle. Zuhruf suresi ayet on üç. Ne suresi? <coughs> Zuhruf suresi ayet on üçte diyor ki benim cennetli kullarım bir vasıta bindiği zaman şöyle derler. Subhanellezi sakhkhara lena haza ve ma kunna lehu mukrinin ve inna ila rabbina lemunkalibun. Allah ezberlemek nasip eylesin. Amin. Yani toplu manası bu vasıtayı bizim emrimize amade kılan Allah'a hamdolsun, dönüş ancak onadır. Arabaya binerken sağ ayakla bineceksin, besmeleyle bineceksin ve bu duayı okuyacaksın. Başka dualar da var da hiç olmazsa bunu ezberleyelim. Zuhruf on üç inşallah. Devam. Musa Aleyhisselam dedi ki Ya Rabbi ben Tevrat'ta bir kavim buldum. Savaşçı, kaplan gibi, kendisi için kızdığı gibi onlar da senin için gazaplanırlar. Kim onlar? Onlar Ahmet'in ümmetidir. Ya Rabbi ben Tevrat'ta bir kavim buldum. Onların amellerine ve ruhlarına gök kapıları tamamen açılır. Melekler onlarla müjdelenir. Kim onlar? Onlar Ahmet'in ümmetidir. Musa Aleyhisselam demiş, Ya Rabbi ben Tevrat'ta bir kavim buldum. Seni tesbih ederler, takdis ederler. Tesbih ve takdis ettikleri için onlar yanlarından geçerken ağaçlar ve dağlar birbirlerini müjdeler. Onlar kim? Onlar Ahmet'in ümmetidir. Ya Rabbi ben Tevrat'ta bir kavmin vasfını buldum. Onlar bir musibet anında, ölüm musibet mi? Musibet. Kaza musibet mi? Musibet. Deprem musibet mi? Musibet. Diken basarına musibet mi? Musibet. Efendim işler yoluna gitmesi musibet mi? Musibet. Ya Rabbi nereden geldi? Demezler. Ne derler? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a dönüşüz derler, sabrederler, Mevla'ya isyan etmezler. Ya Rabbi ben Tevrat'ta bir kavim buldum. Onlar <clears throat> sen meleklerle birlikte ona salat ediyorsun. Allah'ımız bizzat meleklerle beraber, melekleriyle beraber o peygambere ve ümmetine ne yapıyorlar? Salat ediyorlar. Kim onlar? Onlar Ahmet'in ümmetidir. Bak mesela peygamber salavatta ne var?
Ee, İnna Allah ve melâiketu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Siz de o peygambere ne yapın? Salatu selam edin. Başka bir ayet-i kerimede hüvellezî yusalli aleykum, bak hüvellezî, o Allah yusalli aleykum ve melâiketuhu. Allah ve melekleri size de salat ederler. Biz peygamberimize bu ayet gereğince işte bak namazlarda ne oluyor? Sabah ve yatsıdan sonra burada salavatlar getiriyor. Beraber bir okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala
سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء
Muhammed bi'adedi kulli ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.
عليه.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira. Canlı ya, benim motor patladı. Allah
اللهم صل على سيدنا
Muhammedin ve ala
آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا.
Kesira. Salli ve sellim ve barik ala cemi'il enbiyai vel murselin ve âli kulli ecmaîn velhamdülillahi rabbil âlemin. Ala efdalil âlemîne seyyidina Muhammedin salavat.
اللهم صل على سيدنا
Ala eşrefil âlemîne seyyidina Muhammedin salavat.
اللهم صل على سيدنا
Ala ekmelil âlemîne seyyidina Muhammedin salavat.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Derdimendim ya Resulallah, deva ol derdime, destigir ol ya Habiballah. Bu asi mücrime sen şefaat kânı varken yalvarayım ben kime? Ben Resulü Kibriya'nın bülbülü nalanıyım.